Merhabalar herkese. Dün akşam mister Dodgy Invitational turnuvasında final heyecanı vardı. Finalde her zaman merakla beklediğimiz, keyifle izlediğimiz bir eşleşme bizleri bekliyordu. Magnus Carlsen, Daniil Dubov eşleşmesi beş dakikalık karşılaşmalarda altı buçuk puana ulaşan şampiyon olacaktı. Bakalım bu maçta neler yaşanmış. Ben sizlerle bugün ilk oyunu paylaşmak istiyorum. Beyazlarda Carlsen var, siyahlarda Dubov var. Gelin bu oyuna birlikte bakalım. E dört ile başlıyoruz oyuna. C beş ile beraber Sicilya savunması tercihi geliyor. At F üçten sonra at C altı, fil B beşte Carlsen'in Necmettinov Rossolimo varyantını tercih ettiğini görüyoruz ve E beş Daniil Dubov daha nadir tercih edilen bir varyantla yoluna devam ediyor. E beşten sonra açıkçası yani garip bir görüntü var. Neden? Çünkü fil çarpı C altı alabiliyorum gibi gözüküyor. Fil çarpı C altı, D çarpı C altıdan sonra at E beş piyonuyla birlikte beyazlar bir piyon öne geçmiyor mu? Geçmiyor tabii, çünkü vezir D dört hamlesi var burada. Hem E dörde hem de E beşe bir baskı var. Piyonu geri alacak. Vezirin de önemli bir kareye gelmiş olacak beyazlar, e, siyahlar. Bu yüzden Carlsen kısa rokla yoluna devam etmiş ve at G E yedi ile Daniil Dubov da C altıdaki atı destekliyor. Kaleye bir gelişilirken G altı fil G yedi ile beraber fianchetto fili olarak gelişilecek. D üç Carlsen de C birdeki filini açmak istiyor ve e, tabii ki oyuna katmak istiyor. Fil G yedinin ardından fil G beşte birlikte E yedideki at açmaza alındı. Tabii dikkat etmek lazım böyle açmazlara, çünkü bazı kırışlarda istemediğiniz taşla alma durumlarınız olabiliyor. H altı ile beraber Dubov diyor ki o fil hakkında bir karar ver Carlsen. Carlsen fil çarpı E yedi alırken at çarpı E yedi ile beraber karşılık veriyor Daniil Dubov ve tahtaya baktığımızda şimdi siyahların çift fili var. Bakalım bu çift fil ileride bir avantaja dönüşecek mi? Yoksa Carlsen kapalı bir konumda atları daha mı iyi kullanacak? At C üçte karşılık vermiş buraya Carlsen ve kısa rokun ardından da fil C dört. Fil C dört bu çapraza gelme adına önemli. Neden? Çünkü piyon yapısı yani H yedi G altı F yedi olsaydı böyle olmazdı ama H altı olduğu için şimdi G altı piyonun savunmasıyla alakalı bazı sıkıntılar yaşanabilir. F yedi piyonu artık açmaz da, bu yüzden Carlsen'in şah kanadı hücumlarında G altı baskısından bir şeyler elde edebileceğini düşünelim. D altı oynuyor burada Daniil Dubov ve C sekizdeki fili gelişmek istiyor. Tabi o piyon yapısı öyleyken at D beşe yerleşiyor burada Magnus Carlsen. Tabi at çarpı D beş alınmamış ama bakmamız lazım. At çarpı D beş, fil çarpı D beşten sonra bu kez fil güzel bir kareye yerleşecek. Bu çapraza doğru güzel bir bakış olacak ve bu yüzden de belki de o oynanmadı. At D beşe at C altı gelindi Daniil Dubov tarafından. At C altı hemen C üç ile karşılanıyor. B dört veya D dört karesine herhangi bir şekilde girişi yok siyah taşların ve şimdi Daniil Dubov şah H yedi oynuyor. Bu çaprazdan kaçtı. Bir ara F beş sürüşleriyle o da kendi fikrini ortaya koyacak. Carlsen ters kanattan A dörtten vezir kanadından ilerlemeye bakıyor. Fil E altı gelişilince H üç oynanmış ve kale C sekizden sonra da at E üç. Carlsen diyor ki gel bu filleri değişelim istersen. Tabi Dubov çift fili olan taraf olduğu için değişmek istemeyecek ama bu çaprazı bırakmak da ne kadar mantıklı bilemiyorum. Fil çarpı C dört yalnız alınırsa büyük bir sıkıntı var tahtada. Çünkü fil çarpı C dörde D çarpı C dört alabiliyor beyazlar ki artık D hattı yarı açık bir hat oldu Ve o yarı açık hatta D altı piyonu geride kalmış bir piyon sürekli baskı altında kalacak ve beyazların stratejik olarak çok öne geçtiği bir yapı olacak. Bu yüzden fil D yediyi tercih etmiş Daniil Dubov. Fil D beş hamlesinin ardından vezir E yedi gelişilmiş ve A beş. Vezir kanadında yavaş yavaş Carlsen ilerlemeye bakıyor. Tabi atın da A beş karesine gidişlerini herhangi bir şekilde kesmiş oldu aynı zamanda. Kale B sekiz ve vezir D iki ile vezir gelişilirken at D sekiz, kale ile B yedi piyonu da tutulmuş oldu aslında. Bir diğer taraftan oradaki ilerlemelere de bakacağız ama at D sekiz ile beraber Daniil Dubov manevrasına başlıyor. At D sekizden şu anda at E altı, at F dört gibi yerlere doğru gidebiliriz. Fil C dört oynuyor tekrar burada Magnus Carlsen. Şimdi vezir E yediye geldiği için sanki sürekli D beş karesini farklı taşlarla dolduruyor gibi Carlsen ama fil C dörde çekip tekrar at D beş oynamak isteyecek burada ve at E altı hamlesinden sonra da at D beş gerçekten geliyor. E yedideki vezir istendi. Vezir tekrar D sekize gitti. Siyahların alan olarak biraz sıkıntısı var. Yani taşları nereye koyacağımız henüz kolay kolay belli olmuyor. Beyazlarsa D beş karesinden mütevellit biraz daha böyle taşları rahat yerleştiriyormuş gibi gözüküyor derken B dört hamlesi tahtada birazcık olayları ilerleten, karıştıran iş. Vezir kanadında ilerlemeler başlıyor sonuçta. C B dört, C B dört hamlelerinin ardından Dubov da diyor ki ben de diğer kanattan planımı ortaya koyuyorum. F beş oynuyorum. F beşten sonra tabii Carlsen'in vezir E üç hamlesi geliyor. Vezir E üç artık A yedi piyonuna doğru bir bakış. Bu A yedi piyonu nasıl savunulacak? Tabii ona bakmamız lazım. Çünkü A altı gibi bir şey oynamak istemiyordu bu. A altı oynanırsa at B altı, yani alan olarak gerideydik. Şimdi daha da geriye düştük. Taşlarımız istediğimiz yerlere bir türlü konulamıyor at B altılı konumda özellikle. Bu yüzden Daniil Dubov kendi adına yakışır bir çözüm buluyor buraya. Kale C sekiz çözümü. Kale C sekizin ardından aslında olay şu. Vezir çarpı A yedi alınmamış ama eğer vezir A yedi alınırsa F E dört almayı planlıyor burada Daniil Dubov ve F E dörde artık sen D E dört alamıyorsun çünkü kale C dörtteki file bakıyor. Kale çarpı E dört almak durumundasın. Şimdi de fil C altı ile beraber filin D beşe vuruşları e, siyahları birazcık daha konum olarak rahatlatabilir durumlara getirecek. Bu yüzden Carlsen kale C sekizin ardından kale A C bir oynuyor. Kale A C bir ile C dört desteklendi. Şimdi A yedi piyonu derdi tekrar kaldı Dubov'un kucağında ve o at D dört hamlesiyle birlikte vezirin A yediye bakışını kapatıyor. At çarpı D dört almış Carlsen. Burası oyunun en kritik anlarından bir tanesi. Yani inanmayacaksınız ama birçoğumuz E D dördü aynı Dubov gibi alırdık herhalde ama güzel bir ara hamle var. F dört hamlesi. F dört hamlesi vezirin gelebileceği yerler açısından önemli. Çünkü Daniil Dubov burada D dediğim gibi E çarpı D dört almış ve E çarpı D dörtten sonra Carlsen'in hamlesi vezir G üç. Şimdi siyahın tahtada alan olarak sıkıntısı var demiştim. D beşte at çok kuvvetli duruyor.
Diğer taraftan da bazı zayıflıkları var. Nedir? D altı zayıflığı. Şu anda vezir gitti. Oraya bastı. F dört olsa bunlar olmayacak. Aynı zamanda diğer taraftan da G altı piyonunu sadece şah savunuyor. Bu yüzden buralara bakışlar önemli beyazlar tarafında. Şimdi D altıyı istediği için Carlsen Dubov fil E beş'te beraber orayı savunmuş ve hemen F dört karşılığını almış. F dörtten sonra bu fil geriye doğru püskürtülüyor. G yedi karesine gidiyor ve E çarpı F beş hamlesi geliyor. E çarpı F beşten sonra bir de G altı isteği çıktı başımıza. Fil çarpı F beşte karşılık veriyor. Dubov'un çift fili sanki böyle oyuna girme taklidi yapıyor gibi ama diğer tarafa bakalım. Beyaz taşlara bakalım. Neden? Çünkü D beşteki at C dörtteki filin çaprazı açıldı ve vezir belki G altıya bakarak hani pek bir iş yapmıyor şu anda ama F beş filini en azından orada tutuyor. Ama en önemli şey E hattındaki kalenin hattının açık olması ve burada Magnus Carlsen kale E yedi ile beraber tabii ki B yedi A yediye doğru bakıyor. Aynı zamanda G yedi filini de açmaza almış durumda. Burada Daniil Dubov şah A sekiz oynuyor. Konumunu tabii daha sağlıklı, daha sağlam, daha oynanabilir tutmak isteyecek. Şahını da daha güvene koymak isteyecek ama şah A sekizden sonra kale C E bir hamlesi geliyor Carlsen'den. Yani oyunda olmayan, bahsetmediğimiz tek taşı da gitti E bir karesine koydu. Şimdi E hattında artık siyahlar karşılık veremiyor. Yani baktığımız zaman kale E sekiz oynamak isteyeceksin ama veziri veremeyeceğim için burada kale E sekiz de oynayamıyorum artık. Ve Daniil Dubov'un bir şeyler yapması lazım. Burada kırk beş saniyesi var yaklaşık ve on beş saniye düşünüp B beş hamlesini oynuyor. B beşin olayı da artık fili bu çaprazdan bir şekilde atabilmek ama A B altı geçerken alma hamlesi var ve A B altıdan sonra bir de vezir F iki hamlesi. Yani vezirin G altıya bakışı işe yaramıyordu. Veziri de daha önemli bir yere baktırtalım. Ya şimdi her şey çok iyi. Yani beyaz taşlar yavaş yavaş iyileşiyor ama e nasıl kazanacağız? Olay şu. Eğer savun, saldırı taşları savunma taşlarından fazlaysa kritik savunma taşlarını tahtadan elemeye, kırmaya gidebilirsiniz siz ki bu vezir F iki hamlesini de çok iyi açıklıyor aslında. Yani bu Kasparov'un e, söylediği bir şeydi bin dokuz yüz doksan Dünya Şampiyonluğu maçını kendi analiz ederken bir gazeteciye. Kale çarpı G yedi fikrini burada istiyor e, Magnus Carlsen. Çünkü kale çarpı G yedi önemli bir savunma taşını ortadan kaldıracak. Aynı zamanda vezir D dört ile beraber zaten daha aktif bir vezirle oraya daha kuvvetli ataklar yapabilecek beyazlar. Bu yüzden dikkat etmesi lazım Dubov'un ama Dubov'un burada yaptığı şey B beş hamlesi. B beş ile beraber o diyor ki ya fili o çaprazdan çekelim ne olur. Çünkü yani fil bu çaprazda kaldığı müddetçe ben yani kale G sekiz bile oynayamıyorum. Hani savunmamı destekleyecek hamlelerimi yapamıyorum. Bütün kaleler neredeyse beyazların hakimiyeti altına girmiş gibi bir durum. Yani bu taşlar çok etkili. E hattındaki kaleler çok etkili. Vezir de etkili olursa e, na, zaten biz ne yapabiliriz? Yani C sekizdeki kalem şu an oyunda bir tek işte C dörde vurmaya yarayabilir belki. Ya da F beşteki beyaz filim savunmaya ne gibi bir katkısı olacak siyah kareler sıkıntı gelirse. İşte burada B beş hamlesine Magnus Carlsen diyor ki ben hiç o file bakmıyorum kardeşim. Kale çarpı G yediyi patlatıyorum. Kale çarpı G yediden sonra ilk aklıma gelen şu. Oynanmamış ama B çarpı C dört ya fili aldı, biz de fili alalım kardeşim. Niye başımızı belaya sokuyoruz? Şah çarpı G yedi vezir D dörtlere giriyoruz. Yani sen o belaya girmek istesen de istemesen de vezir D dört hamlesi var burada. Vezir D dörtten sonra yani mat olmak artık işten bile değil. Bir beş hamlede mat sorusuna dönüşüyor burası. Kale F altı oynanabilir belki ama kale F altıdan sonra da at F altı hamlesi var. At F altıya artık ne yapacağım? Yani bu çapraz çok tehlikeli. Şah çarpı G yedi şimdi alırsam eğer at H beşli bir devam yolu var. Girmeyeceğiz. Kale çarpı G yedi diğer taraftan kale çarpı G yedi, B çarpı C dörde dediğim gibi vezir D dörtten sonra kale F yediler, vezir G yediler, bir sürü mat isteği var. Burada Daniil Dubov şah çarpı G yedi ile yoluna devam etmiş ve o siyah kareler artık sıkıntıda. Vezir çarpı D dört geliyor oyunda. Vezir çarpı D dörtten sonra Daniil Dubov'un kaçması lazım. Nereye kaçacak? G sekiz karesine kaçıyor. G sekiz karesine kaçınca da bu filin çaprazına oturduk ama fil istekte. Buna güvenebilir miyiz? Buna güvenebiliyoruz. Çünkü at F altı oynuyor burada Magnus Carlsen ve diyor ki ben çifte şah çekiyorum. Tek bir taş şah çekmiyor. İki tane taş şah çekince şahı kaçmaktan başka bir çözüm yolu yok. Bu yüzden şah sekize gidildi. Şah sekize gidilince de at H beş hamlesini oynuyor burada Magnus Carlsen. At H beşten sonra hem F altı karesi savunmalı hem G yedi karesi savunmalı. Burada Daniil Dubov oyunun artık terk olduğunun farkında. Zaten çözümsüz matların olduğunun da muhtemelen farkında ve şah H yedi oynayarak vezir G yediden mat olmayı tercih ediyor. O, bu finalin ilk oyununda Daniil Dubov ve Carlsen bu oyunla birlikte bir sıfır öne geçiyor. Tabi bu kadar kalmayacağız. Ne yapacağız? Gidip burada biz kale F altıyı oynayacağız. Çünkü çok sevdiğim varyantlar oldu. Kale F altıdan sonra kale E sekiz hamlesi var. Kale E sekiz belli. Yani şah çekiyoruz ve boşta ama saptırıyoruz. Çünkü vezir E sekize vezir F altı alacak. Ardından vezir G yediden mat edeceğiz. Bu yüzden yapacak bir şey yok. Ama kale E sekize bir de şah H yedi oynatalım ki varyantları görelim. Vezir F altı hamlesi var burada. Vezir F altının ardından at F altı ve şah G yediye gittiği zamansa artık yani beyazlar adına çok güzel fikirler. Kale at filin uyumu burada bizi getiriyor. F sekiz veya F altı hamleleri, F altı veya F sekiz hamlelerine gittiği zaman kale F yedi mat var veya şah H sekize gittiğinde de kale H yedi ile beraber matlar var. Ama dediğim gibi Carlsen burada şah H yedi hamlesini hemen vezir G yedi ile mat etmiş. Ben diğer varyantları da çok sevdiğim için hemen sizlerle paylaşmak istedim. Magnus Carlsen bu turnuvada inanılmaz oynadı diyebilirim. Finalin devamında e, yani beş galibiyet üç beraberlik oldu finalde ve altı buçuk bir buçukla Magnus Carlsen Daniil Dubov'u finalde yenerek şampiyon olmayı başardı. Daha önce yani yarı finalde yedi bir yenmişti rakibini. Çeyrek finalde yedi dört yenmişti. Ondan önce son on altı turunda yedi sıfır yenmişti. Gerçekten çok sükseli bir performansla geldi buraya. Daniil Dubov da diğerlerinden iyiydi ama gerçekten bölüm sonu canavarıyla karşılaştı diyebiliriz. Maçın sonunda bütün o karşılaşmalar oynandıktan sonra Daniil Dubov şöyle bir açıklama yaptı. Ben zaten onu Twitter'da da paylaştım. Gerçekten çok hoşuma giden mi diyeyim, nasıl diyeyim, böyle güzel bir analiz gibi geldi. Ya da Dubov'dan duymak da bir enteresan geldi bana. Magnus'la oynamanın genel sorunu bu. Rastgele hamleleri çok hızlı oynuyor. Siz de rastgele hamleler oynarsanız satrançta kaybediyorsunuz. Satranç olarak kaybediyorsunuz. Düşünmeye çalışır ve paniğe kapılırsanız da zamandan kaybediyorsunuz. Kaybetme şeklinizi seçebilirsiniz. Ben bugün ikincisini seçtim dedi. Gerçekten ee, Dubov hep zaman olarak geride kaldı. Carlsen'in hamlelerine karşılık vermeye çalıştı ama karşısında çok güçlü bir rakip vardı ve yine yani Dubov ikinci oldu ama Carlsen şampiyon olmayı başardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.